Aa! Aa! Mal ne yapıyorsun ya?
Oha!
Getirek amına koyayım. Hadi kaç.
Çılgın ekiple Dead by Daylight. Yetenek fazla şey.
Adamın sırtına aldığı sırada basarsan adamı kurtarabiliyorsun yani.
Bunlar ne?
Kaçabiliyor.
Oy, baba adak atmışlar lan.
Başka yer var. Önünde var Atakan. Bak dümdüz git şu yoldan.
Buradan mı?
Aha adam burada. Palyaço.
Ay yavaşlatıyor.
Palyaço.
Aa geldi geldi geldi. Vurdu bana.
Kanka benden uzaklaşıyorsun şu an.
Ben yukarı çıktım. Yukarı çıktım, haberiniz olsun.
Ben de yukarıdayım şu an. Hatta yukarıda jeneratör var.
Jene otur Mehmet sen. Sesini duyayım. Burada da bir tane jeneratör var.
Bak patlattım bir tane jeneratör.
Kanka amına koyayım.
Aa gördüm adamı, gördüm aşağıda.
Aşağıda mı? Tamam ben yukarıdayım. Mehmet yukarıda bir odanın içindeyim bak. Jen yapıyorum.
Tamam. Ben de jeneratör yapıyorum. Ben odanın içindeyim. Ben direkt hol gibi bir yerdeyim.
Bende şey hasarı var ha. Yaralıyken bir jeni %300 daha hızlı yapıyorum. Hala sende mi?
Bende.
Tamam.
Oğlum yapamıyorum lan şu şeyleri. Quick time'ları.
Üst kata çıktım.
Yukarı çıkmasaydın keşke. Aşağı indir, aşağı indir.
İndiremem ki.
Yusuf seni kovalıyor. Bizim buraya bakmadı adam.
Az kaldı benim. Az kaldı. Tamam dur. İsmail seni aldı mı?
Vay lastı.
Aldı astı. Daha yapacak bir şey yok oğlum, ne yapayım?
Tamam. Ben jen yapıyorum. Ben jen yapıyorum. Az kaldı.
Gidiyor yukarı doğru çıkacak galiba. Ben yaptım, hasar aldım.
Jeneratörü kırıyor ya. Gel İso gel gel.
Al da beni bir hille şurada ya. Gel burada bir hille beni. Evet.
Sen Asyalı mısın?
Ha.
Aa.
Çok bağırıyor karakter ya.
Beni de heal'lemeniz lazım Mehmet.
Tamam.
Lan ben de yine ya. Ay sıçayım ya.
Tamam.
Geldi geldi, sizin oraya geldi.
Ya Mehmet'teymiş.
Hayır sizin orada, sizin orada. Ben o adam değilim.
Mehmet, Mehmet. Yukarı çık bak Mehmet. Ben de geldim. Sağına dön. Gel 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 Mehmet, arkandayım Mehmet. Gel. Gel. Gel heal'lanacağız gel. Kanka burada heal'lanak, buradan kaçarız gel.
Ben seni heal'layacağım Atakan gel. Ay.
Amına koyayım Mehmet.
Niye koyuyorsun oğlum?
Adamı aldı götürüyor.
Aha adam hasta.
Götürdü.
Kaçırma, buraya gelecek.
Ses artıyor Atakan.
Biz Semih'le beraberiz. Birbirimize aşığız. Çeneni. Sikişiyoruz.
Geldi geldi.
Adamı kör ettim.
Gen yapıyoruz. Mehmet alır onu değil mi?
İkinci katta, ikinci katta.
Sizden yapın. Aa, beni almanız lazım. Beni almanız lazım. Dur adam ben adam ben adam yukarıda şu an. Adam yukarıda bekle. Yukarıda hala. Yukarıda. Yukarıda. Beni al, al beni almaya gel. Beni al gelme. Ortadayım ben. Beni almaya gelin. Aşağı inebilir.
Gel kuzum.
Sen misin Mehmet bu? Gel gel beni yıllayacaksın gel.
Evet.
Gel gel gel. Adam arkanda, adam arkanda.
Geliyor geliyor, ses arttı, ses arttı.
Bitirdim burayı. Üst kata çıkıyorum ben de.
Adam benim burada.
Ha Mehmet'i kovalıyor.
İkinci kattayım, her haberiniz olsun.
Sen neredesin Atakan?
Ben şeydeyim, ortadayım.
Geliyorum.
Yukarı geliyorum.
Aşağı iniyorum.
İn aşağıya tamam gel in aşağı. Çabuk in.
Orta lobideyim.
Gel gel gel. Beni hızlıca.
Gel seni heal'leyeyim bir yerde. Lan çık çık.
Lan çık.
Ha bari burada heal'leyeyim ya. Çıkmıyor çıkmıyor heal'le bari ya.
Yılla.
Adam beni kovalıyor, beni kovalıyor. Sizde sıkıntı yok. Adamla dışarıdayız biz şu an.
İso gel İso gel. Paletini gel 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 gel.
Tamam tamam tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Dışarıdayız adamla.
Lan dur ya.
Mehmet İso.
Ben. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Gözüm ileri bakıyordu da. Tamam.
Tamam. Şey yapalım. Mehmet düştü.
Hayır. Ben düştüm.
Üst katta iki tane jeneratör var. Ben görüyorum onları.
Tamam İso jene çıkmamız lazım. Sandık var. Sandığı açayım mı?
Mehmet sen üst katta mı öldün lan?
Aslı aslı dışarıdayım, dışarıda.
Adam iyi oynuyor ama ha. Tamam alet çantası aldım ben.
Ben kendi kendimi kurtardım kancadan.
Gel gel Mehmet seni heal'leyeyim.
Stoy yüksek yüksek şuradan yapalım.
Geç şuraya bir yere. Ne yapıyorsun oğlum?
Jen var mı ya?
Niye duruyorsun?
Jen arıyorum şu an.
Adam orada adam orada.
Gel Lisa gel.
Geldi geldim Mehmet kaç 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 kaç.
Beni kovalıyor yine. Bu adam bana garezi var ya.
Beni seviyor Mehmet adam.
Jen yapıyorum. Ananı sikim patlattım.
Ne oldu?
Seviyor adam ya.
Palyaço seni palyaço.
Ananı sikim yine patlattım.
Palayço. Sektir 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 sektir. Jump.
Mehmet'in son asılışı.
Şu. İso yaparsak kazanırız ha.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
İso oyala. Aşağı falan indir. Ben buradaki jeni yapayım.
Kırdı, kapıyı kırdı. Vuramadı yine, vuramadı. Hadi oğlum kaç kere dodge'ladım ya.
Aha İsmail altta. Adam altta, direkt benim altımdasın İso. Adam bana geliyor.
Ben oyalayın oyalayın. Biz burada yapıyoruz şeyi. Jeneratör yapıyoruz. Siz oyalayın.
Adam bana geliyor.
Bitir.
Adam bana geliyor.
Bana can doldurmanız lazım ya.
Kovalatın kendinize. Çok az kaldı. Kovalatın kendinize. Çok az kaldı. Tamam.
Adamı kucağına atladım.
Sola gelin. Soldaki kapıyı açalım.
Hangi kapıdasınız?
Ben dışarıdaki kapıyı direkt açıyorum. Dışarıdaki kapıyı direkt açıyorum.
Lan adam burada. Adam burada.
Mehmet palet devirebilirsin. Hangi kapıdasınız abi?
Palet görürsem devireceğim.
Dışarıdaki hangi kapı? Hangi...
Dışarı, dışarı, dışarı.
Ha, şu orta kapıdan mı?
Ön.
Bizim
Nasıl diyeyim ki?
Orta orta.
ön kapı mı kanka? Mehmet senin damage yediğin yerde miydi?
Ön ön. Ön ön.
Aynen tam demeci yediğim yerde.
Direkt 99'da
Tam demeci.
Kapıyı açın.
bırakayım yoksa açayım mı?
Aç kapıyı aç.
Aç.
Geldiniz mi?
Kovalıyor bizi. Kovalıyor.
Açtım o zaman.
Sen...
Mehmet o senin damage yediğin yerde değil mi kapı?
Hayır, İsmail başka yerde şu an. İsmail başka yerde. Orada değil.
Nerede? Tam zıtında mı?
Exit yazıyor ya.
İsmail tam karşısında. Aynen. O açtığımız yerin tam karşısında kanka.
Raccoon Police şeyi var ya.
Aşağıdan mı gidiliyor kanka oraya?
Muhtemelen.
Aşağıda aşağıda benim.
İso izleyebiliyor musun? Nerede Mehmet?
Ben izleyemiyorum.
Kanka gel.
Geleyim mi size? Çıkıyorum o zaman, ben izliyorum. İzlemeye geçiyorum.
Aynen çık izle.
Tamam hadi.
Mehmet gel iyileştireyim seni.
Boş ver boş ver.
Burası mı? Aa kaç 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 kaç.
Yok. Şura şura şura.
Dur bir izleyeceğim.
Dur iyileştireyim seni gel gel.
Oley.
Gel iyileştireyim gel.
Dümdüz koş, dümdüz koş.
Niye ne olacak?
Ha.
Gel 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 buraya. Kaçma dur.
Bir anda kapıları kilitlerse göt gibi kalırsın. <laughs> Bir şekilde.
Ya biraz daha kampanya toplamak için Mehmet'i iyileştiriyorum biliyor musun?
<laughs> Ha kendi içinde değil yani. Neyse çıktık.
Belki çok şey.
Kaçtık. Herkes kaçtı. İşte bu.
Oğlum çok iyiydi lan.
İşte bu. Yaptık.
Adama kaç kere dodge attım he. Kaç kere ıskaladı. Bir sürü şey ya.
Ben de iki kere dodge attım. Uy oğlum bu ne?
Dur bakalım kim birinci olmuş oyunda? Ben görmedim onu.
59.850 150.000 kan puanı geldi.
Kaçış pastası öyle bir şey değil Atakan he. Onu söyleyeyim de. <laughs> Kaçış pastası tüm şeylerden %100 puan veriyor fazla. Tüm skorlardan %100 fazla veriyor.
Aha diyor ki ohu eşi. Ben adaklarınız için teşekkür ederim. Yine ben Baba Pirro taşıyacak. Sakin ol sadece. Baba Pirro.
Kapalı map'ler daha iyi ya. Açık map olunca adam oluyor.
Ben de açık seviyorum kanka biliyor musun?
Ben kapalı maplerde kim nerede o belli.
Izdırap fabrikası.
O yüzden güzel oluyor. O direkt Atakan'a saldırdı.
Aha baltacı karı. Ninnici baltacı karı.
Aha İso'yu da burada.
Beni heal'layacak var mı ya?
Neredesin hocam? Ben nereden bileyim sen neredesin?
Adam bana dalıyor Atakan, beni yıllayacak var mı ya?
Oğlum bana doğru kaçmayın. Aa arkamdasınız. Lan geldi geldi. Bitmez sen misin o sırtındaki?
Kaçtım lan. Kaçtım be.
Nasıl kaçtı?
Kaçtım sırtındayken.
Vay be.
Asmadı mı?
Asamadı.
Asamadı.
Aha İsa.
Allah seni yine ya.
<laughs> Öyle çok lafını edersen böyle olursun.
Ne yapabileceğim bir şey yok. Ama.
Sen feda ettik seni biz. Senin sayende biz şey yapacağız. Jeneratör yapacağız.
Hadi bitirin oğlum siz de artık.
Aha. Bitmek üzere İsa, az kaldı.
Aha birini kovalıyor. Atakan'ı kovalıyor.
Ve yaptım bir tane, geliyorum. İsa seni kurtaracağım. Ben Atakan'ı kurtarmaya gidiyorum. Ya beceriksiz.
Sana mı dalıyor lan Mehmet? Ben sende mi?
Ha.
İso kaç İso. Mehmet kaç. İso beni kurtar. Mehmet buradan uzaklaş. Sen uzaklaş, başkası gelir. Burada dolanma. Mehmet burada dolanma diyorum kanka. Atla pencereden atla.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Tamam Mehmet.
Kaç.
İso. İso gel beni yıllayacaksın gel. Gel gel gel. Gel.
Adam beni düşürdü ya.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Gel.
Al.
Mehmet İso.
Hep bakarken bir yerlere geliyor ya.
Bakmayacaksın abi.
Adam beni astı.
Değdirme abi, değdirme.
Ne oluyor ya? Geliyor. Geldi geldi Atakan.
Ya bırak bırak.
Çık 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 çık.
İso var ya, iyileştirmiştim ben ya. Mehmet attempt atma Mehmet. Deneme onu.
Tamam. Ama geçen dedim çıktım, o yüzden şansım dedim dedim.
Sana dönüyor, sana dönüyor.
Ben gırtlağımda pençe var, kurtarın beni.
Geliyorum Mehmet sana. Ama adam orada ya.
Adam.
Geliyorum Mehmet, ne yaptın? Ha, aldın mı?
Ben kaçtım ama.
Atakan kurtardı.
Mehmet gelseydi birbirimizi yıllardık ya.
Kanka beni heal'lama. Ben heal'ı yaralıyken bayağı buff alıyorum.
<laughs>
Kanka Atakan kurban olur ona.
Katil.
Benimki bitmek üzere, biz kovalatırız. Sen de yaparsın, sonra çıkarız İso. Bak benimki de bitti.
Bana gel, bana gel.
Mehmet Mehmet gel Mehmet yıllanak.
Önümdeki bana gelsin.
Mehmet gel yıllanak.
Ha, önümdekine bakıyorum diye. Adamın asıldığı yerde geride bir tane jeneratör var. Ona gelin.
Seni mi heal'layayım Atakan? Bana al.
Adam beni vurdu ya.
Adam senin onlarsa bizimkiyi kurtaracağım ben şimdi. Evet bana göre ses arttı.
Mehmet ne yaptın oğlum ya?
Lan tam kaldırıyordu seni ya.
Mehmet öyle oynanmıyor. Mehmet aldı Mehmet.
Ha, kanka yok.
İstiyorum bana gel istiyorum.
Aa beyler. Lan öldü.
Atladık lan. Sen hasar al, sen hasar al, sen hasar al. Lan sen hasar alacaksın Atakan, sen de koruma var ya.
Nasıl var oğlum?
Göğe yükseldim beyler.
Koruma vardı sende.
İso bekle.
Canım gitgide küçülüyor lan.
İso. İso kaç, İso kaç. Ben öldüm İso. Allahu Ekber.
Ne yapacak bir şey yok Atakan.
Amına koyayım. İsmail'i kurtaracağım diye öldüm ya.
Bizim adam jeneratör yapıyor.
Niye yapıyor? Ha tamam yapıyor.
Sen de kaç artık adam.
Bu nasıl kaçacak? Bir dakika.
Kapağı bulup kaçsın işte.
Kapağı nasıl bulacak? Görüyor mudur ki kapağı?
Göremez oğlum. Bulması lazım işte. Kapağı kapatırsa da kapıdan kaçabiliyor.
Kapattı değil mi kapıyı şimdi?
Kapıyı açabiliyor şimdi. Daha demin kapağı kapattı adam.
Bizim adam zekilik yapacak. O adam diğer kapıya gidecek kontrole. Burada gidecek, burayı açacak.
Yakın ki kapılar ama. Bak geliyor.
Görmüştür bence ya.
Gördü gördü. Aha gidiyor.
Aa görmedi.
Ses çıkaracak ki ama.
Ananı sikeyim. Ne yaptı?
Ben siz kafatası olmuşsunuz.
Ananı sikeyim gördü.
Ne? Ha görmedi mi gerçekten?
Görmedim oğlum.
Ya bence dalga geçiyor ya. Görmüştür.
Oğlum ben gördüm amına koyayım. Pusuyor bence bak orospu çocuğu.
Evet, işte öyle yapacak. Kapıyı açamaz ki. Hiçbir türlü açamaz. Bu kapıda pussa hiçbir türlü açamaz.
Ya piçliğini yapıyor ya orospu çocuğu.
Şu an açamaz zaten, süre geçti ya.
Değil mi yani her şey?
Aç kapıyı artık ya.
Açıp kaçarsa helal olsun diyeceğim İso.
Açamaz ya.
Uy.
Onu sikeyim.
Açabilir lan. Ama onu yapmayacaktım işte adam. Aa!
Aa.
Aa! Mal ne yapıyorsun ya?
Oha.
Get wrecked amına koyayım. Hadi kaç.
Kaçamadı ya.
Ananı sikeyim, get wrecked.
Aa.
Oğlum get wrecked lan. Yemin ederim çok iyi oynadı.
Ben bırakırdım ha. Bu ne oğlum ya?
Bitti.
Kanka bu arada adama get wrecked amına koyayım.
Adam güzel 360'ını da attı. Adam da kandı. Çok iyiydi. Ne olmadı.
VP kanka bu arada bu adama. Helal olsun. Çok iyi oynadı lan İso. Orada hatası nedir biliyor musun?
Vay be.
İlk başta açması gerekiyordu. Bırakmaması lazımdı. Hani böyle minnacık kalmıştı ya, adamın Dead Hard'a girmişti hani şey ölümsüz olmuştu birkaç tane.